Arkadaşlar bir mouse'un videosunu çekiyoruz. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama şurada bir renkler var. O ne alaka bilmiyorum. Şimdi şuradan açalım bakalım içinde neler varmış. Bu neymiş? CD. Bu bir oyuncu mouse'udur. Ve herkes oyunu, ben hangi oyunu oynarsam şöyle bir kendisi ve açalım bakalım. Görürsünüz. Güzelse de ben bazen oyun oynuyorum. Siz de alın da güzel görünüyor. Ama nasıl yere düştü hiç bilmiyorum. Birisi mi ne oldu ya? Ah, şimdi bakalım mı? Bu nedir? Bu ev ağırlık. Nasıl bir şey? Hiç öğrenemedim daha. Kapatalım bunu, en son yaparız. En son bakarız buna. Ve farenin güzelliklerine bakın. Çok güzel. Şöyle bir düğmesi var. Bu ne için hiç bilmiyorum. Bu neymiş? Silah gibi bir şey var. Ve çok güzel. Gördüğünüz gibi altına falan bakın, çok güzel. Ve çok rahat gidiyormuş. Anladım. Yükleme CD'si çıktı bir de. Bu da kullanım kılavuzu ve arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl oyunlar oynanılıyor bakın. Galiba bir kat daha var. Oy, bu da çok uzunmuş ya arkadaşlar. Uzun mu ne anlamadım. Ana bu iki katlı falanmış. Böyle mi? Tamam arkadaşlar. Mouse'u takalım ve kullanalım arkadaşlar. Takalım bakalım, kullanalım. Bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Ve şurada bir bilgisayarda bir ışık var. Hiç bilmiyorum. İçinde bir ışık var. Hiç bilmiyorum da. Şurada bir şey çıktı. Nasıl kapatacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir oyunlar falan yüklemiştim. Gördüğünüz gibi şurada.
Ve yine başımıza gördüğünüz gibi şöyle bir şey çıktı. Başımıza çıktı yani. Niye çıktıysa tabii. Hadi kapatıyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Yapıştırdım. Bay bay. Bay bay.